Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Evet, bugün açığa satış yapan hisseler, yani 4 Nisan'da en fazla açığa satış yapan hisseleri sizler için derledik. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce hatırlatalım. Burada vermiş olduğumuz bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bildirim zilini de lütfen açmayı unutmayınız. Biz kanalımızda da sürekli bununla ilgili bilgiler veriyoruz aslında. Açığa satış nedir? Açığa satış nasıl yapılır ve neden yapılır diye. Ve genellikle her gün Borsa İstanbul'un hisselerde volatilite bazlı oynaklıktan dolayı, yani volatilite oluştuğundan dolayı hisselerde ne yapıyor? İlk tedbir olarak açığa satış ve kredi satış tedbiri koyuyor hisselere. Ve biz bunun haberlerini yapıyoruz ve takip edilmesi gereken haberlerdir arkadaşlar. Çünkü oradaki oynaklığı korumak amacıyla, oynaklığı gidermek amacıyla Borsa İstanbul volatilite kapsamında açığa satış yasağı koyar ya da kredi satış yasağı koyar. İşte bu açığa satış nedir? Anlattık bunu günlerce ve bugün de böyle bir video yapmaya karar verdik. Peki arkadaşlar, bu açığa satış yapılan hisseler hangileri? Örnek olarak borsanın kapanış günü olan Cuma günü 4 Nisan'da en çok hangi hisselerde açığa satış yapılmış ve bu hisselerin son durumu nedir borsada? Bunlarla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, toplamda 15 milyar 204 milyon TL'lik açığa satış gerçekleşmiş 4 Nisan 2022'de. 4 Kasım 2022'de. Nisan nereden çıktı değil mi? Değil mi? Evet, 4 Kasım 2022'de 15 milyar 204 milyon liralık açığa satış gerçekleşmiş. Borsanın toplam işlem hacmi ise 102.4 milyar liradan 113.6 milyar liraya yükselmiş. Verilere göre bugün gerçekleşen, yani dün gerçekleşen toplam işlem hacmi içindeki açığa satışların oranı %13.38, hayli yüksek değil mi? %13.38 sadece açığa satış olarak yapılmış. Evet, açığa satış gerçekleştirilen hisseler içerisindeki ilk sırada yer alan Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları'nın en düşük seviyesi gün içerisinde 101.90, en yüksek ise 106.40 seviyesinden açığa satış gerçekleşmiş. Hissedeki toplam açığa satış hacmi 2 milyar 453 milyon lira olmuş. Evet, bu da hayli yüksek. Hacim olarak ise en yüksek açığa satış gerçekleştirilen ikinci hisse Kardemir. Halbuki nasıldı dün? Ereğli ve Kardemir yükselişteydi bayağı. Hissede gün içerisinde en düşük 12.42, en yüksek 13.18 seviyesinden açığa satış gerçekleşmiş. Hissedeki toplam açığa satış hacmi 1 milyar 319 milyon lira olmuş.
Evet. Hacim olarak en yüksek açığa satış gerçekleştirilen 3. hisse ise Ereğli Demir Çelik oldu. Hissede dün içerisinde en düşük 31.70 ile en yüksek 33.30 seviyesinden açığa satış gerçekleşmiş. Hissedeki toplam açığa satış hacmi 1 milyar 294 milyon lira oldu. Evet. Diğerlerine de geçelim arkadaşlar. Birinci sırada Türk Hava Yolları, ikinci Kardemir Demir Çelik, üçüncü Ereğli Demir Çelik, dördüncü Aselsan, beşinci İş Bankası, 6 Tüpraş, 7 Şişecam, 8 Akbank, 9 Petkim, 10 Sabancı Holding. Evet, en fazla açığa satış gerçekleştiren 10 hisse ve açığa satış işlem hacimleri milyon TL olarak Sabancı'nın 566 milyon, Petkim 577, Akbank 587 milyon, Şişecam 656 milyon, Tüpraş 656 milyon, İş Bankası C 658 milyon, Aselsan 888 milyon, Ereğli Demir Çelik 1 milyar 294 milyon, Kardemir Demir Çelik 1 milyar 314 milyon, 19 milyon, Türk Hava Yolları ise 2 milyar 453 milyon. Evet, hayli fazla değil mi Türk Hava Yolları'nın? Evet arkadaşlar. Şimdi hisselerdeki bir son duruma da bakalım. Bakalım ne kadar etkilenmiş, ne olmuş, ne bitmiş. Türk Hava Yolları dün %2.36 değer kazanmış ama endeksten daha düşük. Evet, endeksten daha düşük. Ama baktığınız zaman şuralarda özellikle saat 11 civarında sert bir yükseliş ve yükseliş var. Şurada düşüş var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Şunlar büyük bir ihtimalle açığa satışlar. Evet. Yani endeks kadar kazanamamış ve inanılmaz bir Türk Hava Yolları bilançodan sonra rağbet de gören bir hisse ama tabi yatırım şirketleri burada kar amaçlı olarak satışlara başlamış olabilirler, satıyor olabilirler. Evet, Kardemir'i de inceleyelim. Kardemir Karabük özellikle Ereğli'de Ereğli Demirçelik'in açıklamış olduğu cevherle ilgili bu alanda 3 şirketimizde de pozitif bir iyileşme gözüktü hisselerde. İşdemir, işte Kardemir ve Ereğli. Zaten Ereğli biliyorsunuz tavan yaptı ve tavan açtı, tavanda kapattı Cuma gününü. Aynı şekilde baktığınız zaman Kardemir de %7.35 gibi yüksek bir yükselişte tavan olarak kapattı. Yani tavan olmasa da iyi bir derecede kapattı arkadaşlar. Ve maksimum değerine yüksek olduğu için öne açık hisselerden birisi olarak duruyor. Evet, Ereğli'ye de bakalım.
Ereğli'yi zaten söylediğimiz gibi tavanda açtı ve tavanda kapattı hisse. Oldukça başarılı dünkü durumla ilgili. Özellikle işte 550 milyon dolarlık bir yatırım sonucu yıllık 250-300 milyon dolar gibi bir gelir elde edilecek olması şirketin geleceği açısından oldukça önemli ve özellikle bunun ham madde olarak olması ve Türkiye'nin de cari açığını kapatma noktasında başarılı olacaktır. Evet, Aselsan'a bakalım arkadaşlar. Dördüncü sanırım en çok açığa satış yapılan hisselerden. Evet, Aselsan'da dünü arkadaşlar 1.80, %1.80 pozitifte kapatmış. Endeksten daha düşük kazancı var. Gördüğünüz zaman zaten grafik dalgalı bir grafik var. Ve 5 günlük durumda da zaten Aselsan'ın %10 kazancını görebiliyoruz. Dün aslında daha fazla kazanması gerekiyor matematiğe göre, hareketliliğe göre ama olmamış arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Aselsan'dan sonra İş Bankası. İş Bankası C, evet. %2.87 endeks üstü bir kazanç. Güzel bir kazanç elde etmiş dün. Ama hissenin dalgasına bakabilirsiniz arkadaşlar. Açılış 8.85, kapanış 8.95 gibi gözüküyor ama yüksek 9.01'e kadar çıkmış. 8.68'e kadar düşmüş. 52 haftanın en yüksek değerine de hayli uzak olduğu için biraz daha kazanç ihtimali olan hisselerden gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugün sürekli bahsetmiş olduğumuz açığa satış yöntemiyle borsamızın son gününde en çok satışa maruz kalan hisseleri inceledik. 10 tanesini, 5 tanesini son hisse durumlarında paylaştık sizlere. Evet, açığa satışın ne olduğunu az çok anlamışsınızdır artık. Arkadaşlar bütün bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatırız. Lütfen bunları yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Katıl ve teşekkür butonlarımız da aktif. Üye olan arkadaşlarımız var. Onlara da buradan tekrar teşekkür ediyoruz şu anda. Görüyorum üye olanları. Siz de üye olursanız, katılırsanız kanalımıza bize destek olmuş olursunuz. Hepinize bol bol kazançlar efendim.